Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben matematik öğretmeni Sami Yıldız. Geçen dersimizde dik üçgenlere başlamıştık ve onların özelliklerinden, dik üçgenin temel özelliklerinden bahsettik. Bunlar Pisagor, Öklit, açılarına göre özel dik üçgenler ve kenarlarına göre özel dik üçgenler idi. Geçen dersimiz sonlarına doğru soru, genel soru çözümü yapmıştık ve kaldığımız yerden bugün devam edeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ilk sorumuz A B C K bir dörtgen. Yani A B A C'ye dik. A B K açımız kırk beş derece. A C K açımız otuz derece. B K uzunluğumuz sekiz kök iki. K C uzunluğumuz ise dört kök üç verilmiş. Yukarıda verilenlere göre x kaç santimetredir diye bir sorumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar sorunun çözümünde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Geometride şekilsel sorularda, yani üçgenler dışındaki aslında çokgenler konusunun genelinde otuz, kırk beş, altmış derecelik özel açıları görünce diklik çizeceğiz. Yani doksan olmadan bu açılar bir işe yaramaz. Şurada bir otuz derecemiz var. otuz derecelik bir dar açı olduğu için hemen oraya bir dikmeyi indiriyoruz. Geçen dersimizde otuz altmış doksan üçgeninin özelliklerinden bahsettik. Yani bir otuz altmış doksan üçgeninde doksanın karşısındaki kenar otuzun karşısının her zaman iki katıdır. Yani doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı bunun yarısı, yani iki kök üç santimetredir. otuz altmış doksan üçgeni oluştuğu için otuzun karşısındaki kenarın kök üç katı ise altmışın karşısıdır. Yani iki kök üçün kök üç katı altı santimetre olarak buluruz. Burada indirdiğimiz dikmenin ayağına H diye dersek H C uzunluğumuz altı santimetredir arkadaşlar. Şimdi aşağıda da bir kırk beşimiz var. Yine aynı şekilde otuz, kırk beş, altmış görürsek dik indirelim. Şuradan bir dikmeyi indirdiğimizde doksanın karşısında sekiz kök iki ise oluşan üçgene dikkat ederseniz kırk beş, kırk beş, doksan ikizkenar dik üçgenidir. Yani kırk beşin karşısındaki kenarın kök iki katı her zaman doksanın karşısı, yani hipotenüstür. O halde doksanın karşısı sekiz kök iki ise kırk beşin karşısı sekizdir. Bu yukarıdaki dikdörtgenin özelliğinden karşılıklı kenarlar eşittir. Yani buraya sekiz yazabiliriz.
A C uzunluğu yani X toplamda on dört santimetre olduğunu görürüz arkadaşlar. Cevap anahtarında C'yi işaretleyebiliriz. İkinci sorumuz. <clears throat> A B C bir üçgen, A B E ise bir dik üçgen arkadaşlar. A C uzunluğu dört kök iki olduğuna göre ve bir de burada bakarsak E C uzunluğuna üç verilmiş. Şekilde verilenlere göre X kaç birimdir? Arkadaşlar bakın burada bir kırk beş derecelik açımız var. kırk beş derecelik bir açı gördüğümüzde hemen o kırk beşi kullanmak için dikmeye ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. İki şansımız var arkadaşlar. Ya B'den veya A'dan bir dikme indirebiliriz. İndirdiğimiz zaman hipotenüsün bilinmesine ve çift sayı olmasına özen gösteriyoruz. Yani B'den indirdiğimizde B C'yi tamamıyla uzunluğunu bilmediğimiz için pek işimize yaramıyor. O halde A köşesinden kırk beşi kullanmak amacıyla dikmeyi indiriyoruz ve doksanın karşısında dört kök iki olduğunu görebiliyoruz. Şimdi doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni oluştu arkadaşlar. İkizkenar dik üçgende doksanın karşısındaki kenar kırk beşin karşısındaki kenarın her zaman kök iki katıdır arkadaşlar. Yani doksanın karşısı dört kök iki ise kırk beşin karşısı dört olmak zorunda. İkizkenar dik üçgen olduğunu söyledik. Yani buraya bir h dersek A H yüksekliği dört ise H C uzunluğumuz da dört birim olacak. üçü burada kullandığımız için geriye bir kaldı. Yine geçen dersimizden bir hatırlatma yapalım. Demiştik ki nerede diklik orada öklit. Yani dikten dik ininde inerse kesinlikle Öklid'i kullanacağız. En fazla kullanacağımız Öklit formülü de h kare eşittir P çarpı K. Yani dikten indirilen yükseklik ayırdığı parçaların çarpımının kare köküne eşit olmak zorunda. Şimdi buraya bakalım. A, B, E bir dik üçgen. Yani A açısı doksandan bir dikme indi. O halde devreye Öklit bağıntıları giriyor. H kare yani dördün karesi. dördün karesi eşittir. Ayırdığı parçalar bir. Buraya da y diyecek olursak bir çarpı y. Buradan y uzunluğumuz on altı bulunur arkadaşlar. Yerine yazalım on altı. B E uzunluğu bizden istenilen x uzunluğu ise on altı artı bir yani on yedi santimetre olarak bulunur arkadaşlar. Cevap anahtarımıza A seçeneğini işaretleriz.
Evet arkadaşlar, şimdi yine sınavlarda ve geometri, geometri ilgili kitaplarda çözdüğümüz, karşımıza bolca çıkan bir model. Şimdi arkadaşlar, otuz derecelik bir A açısı, on beş derecelik bir B açısı var. B C uzunluğunu dört santimetre verdi. Buna göre X kaç santimetredir? Şimdi öğrencilerin en fazla hata yaptığı husus şu. otuzu görüyoruz diye hemen C noktasından bir dikme indirme aklımıza geliyor. Ama bu tarafta sağda otuz altmış doksan üçgeni oluşurken sol tarafta ise on beş yetmiş beş doksan üçgeni. on beş yetmiş beş doksan üçgeni çok fazla kullanılan bir üçgen değildir arkadaşlar. Yani elimizden geldiğince eğer uz-, açı direkt otuz altmış doksan yanında on beş yetmiş beş doksan üçgeni varsa kullanabiliyoruz. Ama olmayan bir on beş yetmiş beş doksan üçgeni oluşturmaya gerek yok. Yani bizim burada C noktasından üçgenin içerisinden çizmemize şu an bir gereklilik duymuyoruz. Şimdi şuraya bakalım. Dedik ki özel açıları görünce yine otuz derece dikkatimizi çekiyor. Özel açıları görünce doksanı indirdiğimizde hipotenüsün bilinmesine ve dikliğin yanında çift sayı, hipotenüsün çift sayı olmasına dikkat ediniz diye. Arkadaşlar bakın burada bir dört var. on beş, otuz daha kırk beş. Üçgenin iç açılar toplamından yüz otuz beşi buluruz. Arkadaşlar nasıl ki otuz, altmış, doksan özel açıysa bunları yüz seksene tamamlayan yüz yirmi, yüz otuz beş ve yüz elli derecede yine özel açılardır. Ama geniş açılardır. Özel dar açılarda içeriden dikme indirirken özel geniş açılarda ise yani yüz yirmi, yüz otuz beş ve yüz elli derecelerde ise dışarıdan indirilir. Şimdi iki ihtimalimiz var. Bakın arkadaşlar şuradan indirdiğimiz zaman kırk beş, kırk beş, doksan üçgenini oluşturuyoruz. Ama genel anlamda büyük üçgene baktığınızda yine on beş, yetmiş beş, doksan oluştu. O halde buradan çizimimizi yapmıyoruz. İkinci olarak B'ye ait yüksekliği çizelim. B'ye ait yüksekliği indirdiğimizde yine burası kırk beş, şurası kırk beş üçgeni elde edilir. Bakın kırk beş, kırk beş, doksan ikizkenar üçgeni elde ettik. doksanın karşısında dört var. Yani ikizkenar dik üçgenin doksanın karşısında hem çift sayı hem de özel üçgeni oluşturduğumuz için kolay bir üçgeni yakaladık. doksanın karşısı dört ise kırk beşin karşısı iki kök ikidir. Çünkü kırk beşin karşısındaki kenarın her zaman kök iki katı hipotenüstür. Şimdi büyük üçgene dikkat edelim arkadaşlar. Büyük üçgende buraya bir K diyelim. A B K üçgeninde bir açısı otuz, ikinci açısı altmış, burası doksan. Ve otuzun karşısı iki kök iki. doksanın karşısı her zaman dört kök iki.
otuzun karşısı iki kök iki ise bunun kök üç katı, yani şu uzunluk A K uzunluğunun tamamını iki kök altı olarak buluruz. İkizkenar bir dik üçgende, o halde şurası iki kök iki. Arkadaşlar tümüne baktığımız zaman A K uzunluğumuz iki kök iki ve artı x toplamı iki kök altı olduğunu biliyoruz. O halde x uzunluğumuz iki kök altıdan iki kök ikiyi çıkararak C şıkkını bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dik üçgenlerin en sevilen özelliği karşımıza o kadar çok çıkıyor ki artık buna çoğu öğretmen arkadaşlarımız bir isim verdi. Ben de buna muhteşem üçlü diyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız süper üçlü diyebiliyor ama ben buna muhteşem üçlü diyorum. Muhteşem üçlü dediğim şey şu. Bir dik üçgende kenar ortay hipotenüse ait kenar ortay çizilirse kesinlikle kes ve kesinlikle kenar ortayın uzunluğu hipotenüsün yarısıdır. Yani hipotenüs A olacak şekilde bir kenar ortay E noktasına kenar ortay çiziyoruz. A bölü iki burada, A bölü iki burada. O halde A E uzunluğumuz da A bölü ikidir. Biz buna muhteşem üçlü diyoruz. Arkadaşlar önemli olan bir husus da şu. Soru içerisinde lütfen şuna dikkat edelim. Eğer dik üçgen varsa kenar ortay çizdiğimizde muhteşem üçlünün oluştuğunu söylüyorsak tersini de düşünebiliriz. Yani eğer bir üçgende muhteşem üçlüyü görüyorsak A açısına doksan derece yazma hakkımız da doğuyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili ilk örneğimizden başlayalım. A B C bir üçgen. A açısı doksan derece. A B uzunluğu K ise A B uzunluğu K ise B C uzunluğu, C E uzunluğumuz iki K. Soruda verilen bilgi. O halde şuraya iki K diyoruz. Bakın arkadaşlar, birbirinden bağımsız, hiçbir alakası olmayan iki tane uzunluk var. Ama biri diğerinin iki katı. Bakın A açısı doksan derece olduğuna göre X açısı kaç derecedir demiş. Arkadaşlar birbirinden alakası bu uzunluklar arasında bir köprü kurmamız gerekiyor. Yani bir ilişkileri olması gerekiyor. Bizim buradan diklikten bir tane E C'nin tam ortasına olacak şekilde kenar ortay çizelim. Yani şuraya K, şuraya K diyelim.
Muhteşem üçlü ne demiştik? doksandan kenar ortay çizilirse kesinlikle muhteşem üçlü oluşur. Yani buraya T noktası diyelim. A T uzunluğu da T'dir. Bakın arkadaşlar şurada bir tane ikizkenar üçgen yakaladık. A T C de bir ikizkenar üçgen olduğu için şurası x, x derece ise ikizkenardan buraya da x yazabiliriz. Bir üçgende iki iç açının toplamı bir dış açı eder. Yani şurası iki x'tir. A B T üçgeni de ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenarları gören açılar da eşittir. Şurası da iki x. Arkadaşlar A B C üçgeni adı üzerinde bir üçgen dedik. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğuna göre x, iki x ve yüz yirmi derece. yüz yirmi derece artı üç x eşittir yüz seksen derece ise üç x eşittir altmış, x eşittir yirmi derece bulunur arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Evet, sorularımıza devam edelim. Bir katlama sorusu. Son dönemlerde sınavlarda ve kitaplarda bolca karşımıza çıkan bir soru modeli arkadaşlar. Katlama sorusunu geçen dersimizde bir tane örneğini çözmüştük. Katlama sorularının açıortay olmasına dikkat ediniz. Yani her katlama sorusu aslında bir açıortay sorusudur. Şimdi şekle bakalım. A B C bir dik üçgeni biçimindeki kağıdın A B kenarı üzerinde A E eşit E C on iki olacak biçimde uygun bir E noktası işaretleniyor. Kağıt B köşesinden C E üzerine katlandığında B köşesi K noktasına geliyor. O halde K noktasına geliyor. Buna göre E K uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın. Şu üçgeni E C üzerine katladığında B köşesi buraya geliyor. Zaten B açısının doksan olduğunu biliyoruz. Katlanan yerle ulaştığı yere baktığımız zaman karşılıklı şu üçgenler aslında birbirinin aynısıdır. Yani C açısının ölçüsü açıortay olmak zorunda. Burası on iki idi, burası on iki idi. Ve ikizkenar üçgen olduğu için bakın arkadaşlar şuraya alfa diyelim. Şuraya da ikizkenardan alfa yazabiliriz. Açıortay olduğu için burası da alfa olur. Üçgenin iç açılar toplamından üç alfa artı doksan eşittir yüz seksen ise alfa eşittir otuz dereceyi buluruz arkadaşlar. Yani bizim aslında A B C üçgenimiz otuz, altmış, doksan üçgenimizdir. Şimdi buraya bir bakalım arkadaşlar.
doksanın karşısı on iki. Şu küçük üçgen E B C üçgenine dikkat edelim arkadaşlar. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı da bunun her zaman yarısıdır. otuz altmış doksan üçgeninin özelliğiydi. Buranın da altmış derece olduğu için otuzun karşısındaki kenarın kök üç katı, yani şurası altı kök üç olarak yazılabilir. Bizden E K uzunluğunu, yani şurayı sorduğu için katlanan yerle aynı olması gerekiyordu. E B uzunluğumuz altı ise E K uzunluğumuz da yine aynı şekilde altıdır arkadaşlar. Cevap D seçeneği olur arkadaşlar. Yine özel açımız ama geniş açımız yüz yirmi derece verilmiş. A B C bir üçgen. A B uzunluğumuz dört birim. A C uzunluğumuz altı birim olduğuna göre B C uzunluğu kaç santimetredir diye bir soru hazırlanmış arkadaşlar. Şöyle bakalım. Dedik ki otuz, kırk beş, altmış görürsek içeriden dikme indiriyoruz. yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli derece olursa dışarıdan indiriyoruz. Ve dışarıdan indirdiğimizde hipotenüsün çift olmasına özen göstereceğiz dedik. Bu soruda avantajımız hem altı hem de dört çift sayı. Yani ister B'den isterse C'den dikmeyi indirebiliyoruz arkadaşlar. Ben şuradan indirmek istiyorum. C'ye ait yüksekliği dışarıdan indiriyorum ve doksan derece yazıyoruz arkadaşlar. yüz yirminin dış açısı altmış derece ve şuraya da otuz derece kalır. İşte işimize yarayacak olan üçgeni yakaladık. otuz, altmış, doksan üçgeni. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı her zaman yarısıdır. Yani üç. altmışın karşısı ise otuzun karşısındaki kenarın kök üç katı üç kök üçtür arkadaşlar. Büyüklük üçgene dikkat edelim arkadaşlar. A B C üçgene dikkat edelim. A B C demeyelim. Şuraya bir K noktası diyelim. K B C bir üçgen, dik üçgen. İki kenarını biliyoruz. yedinin karesi. Pisagor'u yazalım. üç kök üçün karesi eşittir hipotenüsün yani x'in karesine. kırk dokuz artı yirmi yedi eşittir x kare. yetmiş altı eşittir x kare. Arkadaşlar kök yetmiş altı cevabını yani E seçeneğini çok kolay bir şekilde bulabiliriz. Sıra geldi diğer sorumuza. A B C yine bir dik üçgen. A H pardon A B C bir üçgen, A H yükseklik. Arkadaşlar Şimdi A B H üçgenine, dik üçgene dikkat edelim. E H uzunluğu iki santimetre verilmiş. Burada yine bir altı birimlik uzunluk, altı santimetrelik bir uzunluk verilmiş. Buna göre B H yani X kaç santimetredir demiş. Şimdi A H C üçgeni otuz, altmış, doksan üçgeni. altmışın karşısındaki kenar altı. Yani otuzun karşısındaki kenarın kök üç katı altı derece, altı santimetreymiş. O halde iki kök üçün kök üç katı altı santimetredir. Arkadaşlar şurası doksan. Dikkat ederseniz bir dik üçgende kenar ortayı çizilmiş. Yani A E ile E B eşit olduğuna göre muhteşem üçlüden dolayı E H da bunların birine eşit olmak zorunda arkadaşlar. O halde burası iki ise muhteşem üçten buraya iki ve şuraya iki yazabiliriz. Arkadaşlar A B H bir dik üçgen. Pisagor'u yazarsak x'in karesi artı iki kök üçün karesi eşittir dördün karesi. Buradan x'in karesi artı on iki eşittir on altı. X kare eşittir dört. Buradan da x eşittir iki bulunur arkadaşlar. Cevap C seçeneği olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimiz buraya kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.
Final Yayınları, Final Evinizde programını sundu.